Burası çok karanlık. Ben ışığı bulamadım. Siz buldunuz mu? Işık odanın herhangi bir yerinde. Işık belki bir çekmecede. Işık belki başka bir odada. Neden aramıyoruz? Neden sormuyoruz? Şimdi ne alaka diyebilirsiniz. Ben bu karanlık odayı topluma benzetiyorum. Toplumda sizin gibi düşünmeyen, sizin gibi görmeyen insanlar sizi hep düşünceleriyle bir karanlığın içine sokarlar. Ve biz çoğu zaman onların bizi sindirmesine müsaade ederiz. Hiç ışığı aradınız mı? Hiç ışık olmaya çalıştınız mı? Belki de oldunuz, belki oluyorsunuz, belki de olmaya çalışıyorsunuz hala. Hepimiz belki de sorumluluklarımızı üzerimizden atmak için kendimize bir suçlu ararız. O suçlu sayesinde kendi başarısızlığımızı, kendi sorunlarımızı bir nevi hafifletmeye çalışırız. Ama öyle olmuyor hiçbir zaman. Kimse sizin için o ışığı yakmayacak. Kimse sizin için o karanlığı gidermeyecek. Siz kendiniz o ışığı bulup açmak zorundasınız. Birilerine kalkıp ışığı açmasını söylemek yerine ışık siz olun. Toplumun düşüncelerini değiştirecek birilerini aramak ya da kendinize bir öncü bulmak yerine o ışığı siz bulun, siz açın, siz toplumu değiştirin.